Demin de ifade ettiğim gibi radyoloji bölümünde bir hafta kadar çalışma sürdürüldü. Birinci etapta üç tane sultan belirlenmişti. Yine tarihçi hocalarımızın, Sayın Mehmet Ali Hacı Gökmen de buradan yad ediyorum. Onlarla hocalarımızın hem tarihi bilgileri hem de elde ettikleri bulguları, verileri örtüştürerek şu sultanlarımıza beş tane sultanın daha kimliklendirilmesi yapıldı.
Bu arada sultanlarımızın görüntüleri de ara ara herhalde ekrana yansıyordur diye düşünüyorum.
Evet. İkinci Rükneddin Süleymanşah, üçüncü Kılıçarslan, birinci Alaeddin Keykubad, ikinci Gıyaseddin Keyhüsrev ve dördüncü Kılıçarslan da o zaman belirlendi. Hı hı. Belirlendikten sonra bir şey daha yapıldı. Denildi ki geride kalanlar da tespit edelim. Ne yapalım o zaman? İstanbul Adli Tıp Kurumu'na, devletin kurumuna bu naaşlardan alınacak olan parçaların veya te, e, tıbbi ifadesiyle sürüntülerin götürülüp D N A çalışmaları yapılsın hı hı. kararı çıktı. Ve bu çerçevede biz oradaki şeylerin e, radyolojideki birkaç görüntüyü ben size burada paylaşayım. Bunlar orada yapıldıktan sonra çene kemiklerinden, dişlerinden veya vücudunun farklı yerlerinden alınan parçalar İstanbul Adli Tıp Kurumu'na götürülerek tahlile bırakıldı.
Hocam mesela şu... E, tamam.
O ikinci Kılıçarslan kambur olduğu için.
Kılıçarslan'ın, evet.
Ha, ikinci Kılıçarslan.
Evet.
İkinci Kılıçarslan. Değil mi?
Evet, tozdan müzdarip.
Evet, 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 evet.
Bak ne enteresan. Şimdi tamam, tam da denk geldi. Şimdi ikinci Kılıçarslan'ın şu halinden bir kere bu kemiğin bu kafatasıyla aynı bedene ait olduğunu nasıl çıkartıyorsunuz? Böyle parça alıyorsunuz. Öyle mi eş?
Hayır, hayır. Doku, yani e, kemiğin e, kemikte bir üstünde bir şey var, doku var. Herkesinki aynı değil. Kondisyonu farklı. Almış olduğu etki farklı. Birbiriyle uyumlu olarak bir arada. Ama yalnız Kılıçarslan'ın şöyle bir durumu vardı bütünlüğü açısından. Artritten müzdarip olduğu için zaten çoğu kemiği birbirine yapışıktı, bir bütündü. Çok hasta olduğu için. Ee, ondan kaynaklı olarak bir bütün olarak çıktı. Biz e, sultanımızın total omurgasını e, tamamını kopyaladık ve kullandık. Şu anda orijinal, orijinal, tabii tabii orijinal şeyiyle duruyor.
Yanına giderek konuşalım mı?
Hocam size gelin isterseniz.
Evet Mutluhan Hocam, siz de gelir misiniz? Şimdi peki ikinci Kılıçarslan'ın o kemiklerine bakıp kaç yaşında öldüğünü çıkarabiliyorsunuz değil mi?
Yani onları çıkarırız ama burada çıkarmamıza gerek olan bir şey olmadı. Çünkü tarihi kroniklerde yaşı net belliydi. seksen üstü olarak kabul ediliyor.
Peki şu görüntüsü de öldüğü zamana ait görüntüsü mü?
Ölmeden bir gün önceki hali.
Evet.
Evet.
Kendi şu anda omurgası, bakabilirsiniz şöyle.
Evet, burada kamburu var.
Yani ikinci Kılıçarslan'ın e, gövdesi aslında iskeletinden direkt e, tıpkı yüz, yüzünde olduğu gibi kopyalanarak gitti.
Kopyalanarak yapıldı.
Yani e, tarih kitaplarında ikinci Kılıçarslan'la ilgili işte e, kısa boyluydu, işte elleri dizlerinin altındaydı.
Hı hı.
Çirkin bir şey e, varlık olarak bahsediliyor. Özellikle Bizans şey tarihçileri.
Evet.
Halbuki ikinci Kılıçarslan yaklaşık bir seksen üç boyunda.
Hı hı.
Ama e, romatoid artritten, kifozdan müzdarip. Dolayısıyla da bu şekilde yaşama zorunluluğu var.
Peki siz o kemiklerden yola çıkarak e, yüzünün bu ifadeyi taşıdığını, ne bileyim gözünün altındaki bu torbalarından tutun da burnunun büyüklüğünü, belki işte bir kavisin olup olmadığını, işte burun delikleri ya da kulağının şeklini, buradaki e, yanağındaki çöküntüyü vesaire, bunları nasıl
Şimdi onu anlatalım size. Şimdi bu kolay bir proses değil. Öncelikle biz iskeletleri, yani bütün bireylere ait e, kalıntıları, bilhassa kafatasını e, tomografiye aldık. Burada tabii Necmettin Erbakan Üniversitesi Radyoloji Anabilim Dalı e, çalışanlarına tek tek teşekkür etmek lazım. Cansiperhane çalıştılar bizimle. Biz bu görüntüleri elde ettikten sonra e, bizzat tarafımdan e, bunlar üç D hale getirildi. İşlendi görüntüler. Daha sonra da e, bunların A B S kopyaları yapıldı.
Ne demek?
Birebir kopyaları A B S'ten şu gördüğünüz kopyalar.
Hmm. Ha, bunlar.
Evet evet, filament kopyalar A B S.
Dur gösterelim onları da.
Filament kopyalardan.
Hatta burada da var.
Var, evet.
Şu bize fikir verir mi?
Şimdi, şimdi normalde onu da söyleyelim de.
Hı.
E, normalde dünyada fasiyal rekonstrüksiyon bireyin kafatasının direkt orijinal kafatasının üstüne yapılıyor. Ama bizde böyle bir şey söz konusu değil. Söz konusu bireyler, sultanlar ve bizim bunu yapabilme imkanımız yoktu. Dolayısıyla buna bir çıkış yolu bulmak için dünyada münferit olarak yapılıyor bu. Tabii bu pahalı bir proses, zor da bir proses, kolay bir şey değil. E, dedi ki biz bunun filament kopyalarını yaparız birebir. Yani bu gördüğünüz görüntü bireye ait tomografi sonucundan alınmış birebir, kafasındaki her nokta, her ayrıntı birebir kopyalanmış durumda.
Peki ne bunlar?
Bunlar e, üç D tarama şeyleri, noktaları.
Tarıma. Bunlar da bizim dokulandırma mandallarımız.
Bunlardan ha, bunlardan noçlar.
Şimdi biz bunları kopyaladıktan sonra tabii başka bir sorunumuz daha ortaya çıktı. Alt çeneleri toplanmış bir torbaya konmuş. Alt çene yok. Şimdi biz ondan sonra alt çenelerin hepsini tomografiye aldık. Bireylerde eşleştirmeye başladık. Onların da filamentlerini aldık böyle üç D olarak, sonra yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra bireyin e, yaşına, E, yüzünün anatomik özelliklerine, e, kilosuna bağlı olarak, e, cinsiyetine bağlı olarak doku kalınlıklarını verdik.
Hı.
Bu doku kalınlıkları zaten dünyada katalog halinde var. Yani bin sekiz yüzlü yıllardan beri e, kadavralar üzerinde, belki daha da berisinde kadavralar üzerinde toplanan doku kalınlıkları var.
Hı hı.
Bu belirli işte depozitlerde, e, antropolojik verilerde, anatomik verilerde saklanıyor. Biz de bireye uygun olan e, genelde Türk e, doku kalınlıklarını e, bu gördüğünüz mandallarla milimetrik olarak keserek e, yirmi, e, on lateral, yirmi bir bilateral yüzdeki alanda e, doku kalınlıklarını, mandallarını çaktık.
Hı hı.
E, ondan sonra bitirdik.
Peki sizin e, yani işin sizden çıkıp da Mutluhan Hoca'ya gitmesi nasıl oluyor? Yani Mutluhan Hoca'ya bir resim gibi bir çizim gidiyor da hocamız onu mu etlen?
Şey, hayır, şunu o bu şekliyle, tabii tabii bu şekliyle hoca gidiyor.
Yani sadece bu şu şekliyle mi hocaya gidiyor?
Kaslandırmalar da yok. Sadece kafatası geliyor.
Kafatası.
Noçlandırılmış kafatası geliyor.
Bu mandalların hepsi burada oluyor. Hocamız onu, işte bu aslında bir yol haritası. Burada bu kadar kalınlık yapılacak, şurada.
Evet.
Tabii bu yaşa göre, cinsiyete göre, bireyin kilosuna göre bir sürü etmen var.
Hı hı.
Herkeste standart değil bu, kişiye özel. Ve bunların bir formülü var.
E kişiye özel olduğu zaten şuradan da belli. Hepsinin yüzünün ifadesi. Hocam isterseniz bakın burada güzel